E kesinlikle kardeşim. Yani emmare emmare olduğunu anlamaya başlıyor ya adı üstünde. O anlaması zaten levvameye dönüşe sebep oluyor. Yani levvameye tam yerleşmese bile artık onun hafızasında taklidi emmare şuuruyla başlıyor ya. Hatta o huzur orada. Huzursuz olmak sevimsizliğin alameti ne zaten? Şudur. Yaşamıyor insanlar ama yaşadığını zannediyorlar ve kamile bürünüyorlar. E bu sefer eve müdahale, çocuğa müdahale ama nefsani müdahaleler bunlar. Bu huzursuzluk veriyor. Bir iş yapıyor adam, ne yapıyor? Karşılığında hep kar yapacak örneğin. Bu zihniyette. Yani bir iş yapıyor ya da bir bakkala girse ne yapıyor? Karşıda, karşısındakine bakıyor. Bak bakkala giriyor adam, karşısındakine bakıyor. Karşısındakine bakıyor. Nasıl bakıyor? Kusur bakıyor. Eğer işine gelmedi, ona güzel davranmadı, hemen boz. Yani bu kafada olduğu için zaten sıkıntısı burada insanın. Mutmaine bürünmüşlük var ya, sıkıntı orada. Mutmaine bürünmüşlükte sıkıntı var. Yoksa bir sorunu yok ki. Anladın mı? Huzursuzlukla sebebi bu zaten. Ama insan itikatı güzel öğrense, kim olduğunu güzel analiz etse sıkıntısı yok. Niye? Kusurluyum diyorsun zaten. Kusurlu nefissin. Düşünsene şimdi kusurlu nefissin. Ona buna atlamaz zıplamazsın. Niye? İtikadın olmuş. Ne olmuş? Ben kusurluyum, ben eksiğim. Bak o zaman işte huzur otomatikman Allah ihsan ediyor. Yani sırf huzur mutmaindeki huzur değil. Emmaresi emmare olduğunu anlayan bile levvameye yüzünü çevirdiği için ona da huzur veriyor Allah. Çünkü neden? Düşünsene. Herkesi mutmain yaratırdı o zaman. Herkesi mutmain yaratırdı. Sırf mutmainde huzur olsa o zaman herkesi mutmainde yaratırdı. Anladın mı? Emmarenin de Müslüman oluyor. E, emmarenin ahmaklığı nerede? Kafasına göre kendi içine kapanıyor. Kendi çözümleri var. O çözümlerin dışına almıyor kendini. Çekmiyor, sigara çekemiyor. E, nasihat da almıyor. O zaman sıkıntı var. Büyük sıkıntı var. Huzursuzluk da zaten kardeşim buradan doğuyor. Huzursuzluk buradan geliyor. Bak, ha? Yok dönsen ben geliyorum. Şunu hemen alıp geliyorum. Bu işler böyle. Kız ne haber? Ne yapıyorsun? İşte böyle kardeşim benim. Hakikat böyledir. Huzur İslam'da ama hangi İslam'da? Alınan İslam'da. Kendimizde, kendimizce olan İslam'da huzur aranmaz kardeşim. Orada huzur aranmaz. Bulunmayacak çünkü.